Dedektif Samaus Altın Karga gerçekleri anlatmak için burada. Korkutucu, şaşırtıcı, garip ve kariyerimin en korkutucu davası. dört yüz kırk dokuz numaralı dava. Taşlaşmış peynir. Bir açmaza düşmüştüm. Ne yapacağımı bilemez bir durumdaydım. İki gün önce on iki yıllık ortağım Fare Skido toz oldu. Uçtu, yok oldu. Not bırakmadı, aramadı. Öylece yok oldu. Tek başına yapacağım ilk görevi üstlenmiştim ve bir parça kokuşmuş peynirin izini sürmeliydim. Yardıma ihtiyacım vardı ve aklıma geldi. Bedava yemek kokusu almak da iyi bir arkadaşımın üstüne yoktu, çok iyiydi. Kokan bir peyniri Cucamonga'ya kadar takip edebilirdi. Kedi Felix.
Pekala, anlat bakalım. Sorun nedir?
Çok basit. Bu görev için burnu çok hassas olan birine ihtiyacım var. Ve sen arkadaşım bu işin uzmanısın.
Hmm, hmm, hmm. Ne, tavuk mu? Hayır hayır, buldum. Bu kesinlikle en az on dakika kısık ateşte pişirilmiş bir bıldırcın olmalı, öyle değil mi?
Ve işte kanıtı.
Hı?
Tamam dostum, seni biraz bilgilendireyim.
Hı.
Korkutucu, şaşırtıcı, garip. Kahire'deki Mumya Müzesi geçenlerde soyuldu. Hırsızlar paha biçilmez bir kalıntıyı çaldılar. Adı taşlaşmış peynir. Eğer onu bulursak ödüllendirileceğiz.
Ödül nedir peki?
on dört dolar.
Aman tanrım. Ha, kişi başına yedi dolar eder.
Bu işi yapacağız. Tek sorunumuz Mısır'a nasıl gideceğimiz.
Hı? Ne? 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 Hmm, bana bir pervane gerekli.
Tamam dostum.
Ve işte Orta Doğu'nun ortasına doğru gidiyorduk. Yol uzun ve sıkıcıydı. Heyecanlı hiçbir şey olmuyordu belki <laughs> kahvaltım dışında. Peşimize takılan o yol çizgisinden kurtulduktan sonra Firavunların gizemli ülkesine vardık ve Mumya Müzesi'ne doğru yöneldik.
<laughs> Hayatım bitti. Mahvoldum ben.
Ya, rahatsız ediyorsam özür dilerim ama biz çalınan pahalı bir cheddar peynirini arıyoruz. Biliyor musunuz onu?
La, çalınan peynir mi? Gelin gelin.
Burası güzel mi yermiş dostum?
Benim değerli katılaşmış peynirim çalındı, çalındı, gitti, yok oldu. Bulun onu lütfen, yalvarıyorum. Benim kokan peynirimi bulursanız yemin ederim ki on dört doların hepsi sizin olacak.
Oh. Ya, bebek gibi ağlayıp duruyor.
Evet, burası senin başlangıç noktan olacak dostum. Peyniri koklamaya başlasan iyi olur.
Yok. Ya. Dayan dostum. Peynirin kokusunu alıyorum. Buralarda bir yerlerde olmalı. Koku ondan geliyor. Peynir onda olmalı.
Nereye gitti?
Ne, ne tuhaf bir durum. Hmm. Aa, buldum.
Felix peynir hakkında bir şeyler bilme ihtimali olan uzak bir akrabasını hatırlayınca ne oldu tahmin edin bakalım.
İşte böyle oldu. Sphinx buradayken bir anda yok oldu.
Burnum. Benim güzel düzgün burnum. Burnumu kaybetmişken aptal bir peyniri nasıl düşünebilirim? Lütfen bulmama yardım edin. Sonra belki ben de size yardım ederim ha?
Tamam Sphinx, hiç sorun değil.
Ne demek sorun değil. Koca bir burun gökyüzünden ayağımızın dibine düşecek değil ya.
Ha, u.
Oh. Ah, ne kadar zarif, ne kadar mükemmel.
Tamam dostum. Peynir ne olacak peki?
Ah, evet, şimdi bir düşüneyim.
Hey, ne yapıyorsun sen bakalım?
Ih. Vaha'ya gidin ve Gize piramidine ulaşan gizli merdivenleri bulun. Hmm, ilginç.
Hapşı! Acaba aranızda mendili olan var mı?
Oo, şuna bak.
Hey, ne yapıyorsun sen ha?
Oo.
Ah!
Oo.
Fare Skido, benim kaybolan ortağım. Ne yapıyorsun burada sen?
Evet. Sen burada ne işler çeviriyorsun böyle?
Hey, uzak dur altın karga. Bu peynirin milyonlar ettiğini duyunca bana şans getireceğini anladım. Ve bunu kimseye kaptırmam, tamam mı? Kimseye.
Kutsal peynirin sahibi ölmeli.
Ee, şey düşündüm de ben e, sizin olsun.
Oo.
Kutsal peynir, kutsal
Kutsal peynir,
Oo.
peynir,
kutsal peynir, kutsal peynir,
kutsal peynir, kutsal peynir,
kutsal peynir, kutsal peynir, kutsal peynir.
kutsal peynir, kutsal peynir, kutsal peynir.
Biraz korkunç, öyle değil mi?
İşte çıkış burada.
Durun, kımıldamayın.
Hı?
Tehlike seziyorum. Önce sen.
Oo.
Kutsal peynir, kutsal peynir, kutsal peynir,
E, yetti artık, bu kadar.
kutsal peynir.
Köşeye sıkıştık.
Kendi adına konuş altın karga.
Aa evet, üzgünüm. Sizi tanımak çok güzeldi. Hı?
Oh, peynirim, kokan peynirim benim. Ah, onu kurtardınız, çok mutluyum.
Ne? Aa, burası çok güzelmiş, öyle değil mi?
Aa, ne kadar güzel. Şuna bakın, harika.
Evet, çok güzel. Ben çok sevdim. Sen de sevdin değil mi? Çok güzel peynirler bunlar.
Verin şunu.
<laughs>